Gel.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ayaz. Evet arkadaşlar, bugün kardeşimle birlikte Steal a Brainrot Roblox'a yeni gelen Duello yani PvP makinesini göstereceğiz. Kardeşim yanımda arkadaşlar. Kardeşime
Merhaba arkadaşlar. Burada size bir şey söylemek istiyorum ama lütfen yapın. Ayaz'ın kanalına abone olmayı, like atmayı ve çinteye basmayı, paylaşmayı, kalp atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, kardeşim bunları söyledi. Bugün arkadaşlar kısaca size duello makinesini anlatacağız. Ama arkadaşlar anlatmaya geçmeden önce size birkaç bilgi vermek istiyorum. Arkadaşlar şimdi bu duello yani PvP makinesi oyuna yeni geldi. Ve arkadaşlar size önerim çok güçlü, bekle.
Sana
Çok güçlü petlerinizle duelloya girmemeniz. Niye diye soracak olursanız arkadaşlar çok güçlü petlerinizle girerseniz petlerinizi kaybedebilirsiniz. Ve bu da sizin yani üzülmenize ve oyunu bırakmanıza sebep olabilir arkadaşlar. Bu yüzden size önerim çok aşırı güçlü petlerinizle oyuna yani VS'ye girmemek. O zaman arkadaşlar çok uzatmadan videomuza başlayalım.
Başlayalım.
Şimdi arkadaşlar hemen Larin'e ben atıyorum. Larin ben sana atıyorum.
Ben atıyorum ben.
Attım Larin sana.
Attım, ben attım ya.
Tamam bekle.
Bekle.
Kabul et. Tamam evet arkadaşlar Larin kabul etti. Arkadaşlar ilk
Ay nasıl böyle?
başta tüm şeylerimizle oynayacağız. Yani Larin'e bir tek sopa oldu. Larin zaten göstermelik geldi. Tüm arkadaşlar şeylerimizle oynayacağız. Tüm karakterlerimizle oynayacağız arkadaşlar. Yani tüm karakterler derken bütün eşyalarla oynayacağız arkadaşlar. Larin sadece sopa oynayabilecek. Ama bir dahaki elde arkadaşlar Larin'le eşit olmak için ben de sadece sopa oynayacağım. Bakalım o zaman kim kazanacak.
Çünkü arkadaşlar benim hiç eşyam yok.
Hazır ver.
Benim elim ve sadece ben tuzaklarımı koyacağım ilk önce Ayaz.
Evet. Evet şimdi arkadaşlar.
Başla dediğinde başlayacağım.
Hayır başladı direkt. Direkt başladı.
Hayır, tuzakları koyalım.
Direkt başladı. Başladı yok bana ne?
Ya ben koydum.
Bu göstermelik zaten. Şöyle koyduk.
Sayı, sarıyı. Bir saniye ben sayayım.
Bam. Vurdum.
Bekle.
Çok iyi.
Baş.
Aldım. Koş.
Dur. Gelemiyorum. Ha. Düştü ama.
Al düştü yere yes. Koşuyorum arkadaşlar. Larin almayın bir işte.
Ayşe arkadaşlar.
Gel Larin gel.
Ay Ayaz treni çek.
Vur yes. Aldım.
Ayaz sayıyı çek. Öyle bir sen. Ayaz sayıyı sen say.
İlk tüm şeylerle sonra. Tamam. 3, 2, 1 başla.
Ay dur.
Koy.
Hareket etmiyor.
Koy.
Ay sen ben şeye tıklamışım ya ama. Ayaz onu koyma.
Niye yok?
Ya Ayaz öyle oynayamayız ama.
Var. Ama Larin ilk başta tüm şeylerle.
Ayaz öyle oynayamam.
Anladın. Bas yes. İlk tüm şeyler sonra sadece soba. Koş. Alıyorum.
Gidemiyorum ki.
<laughs> Larin alayım Larin. Larin alayım.
Al.
<laughs> Ay, gel gel biraz.
Gidemiyorum ki ben zaten.
Aldım. Tamam o zaman onları koymayacağım.
Gidemiyorum. Ayaz koyma.
Ama arkadaşlar göstermek amaçlı bir dahaki elde oynayacağız.
Ayaz Yazacağız mı?
3 yok yok, başladı.
Ayaz gerçekten koyma.
İlk el böyle Larin. İlk elde.
Ya koymuyor. Koymuyor. Ya Ayaz koyma.
Şuna basayım. Dur şuna basayım. Şu an arkadaşlar. Larin geliyor. Larin vuruyor. Larin'i şöyle birazcık çalımlayalım. Larin çalımlıyorum.
Çalışma mı? Çalımla.
Vurdu. Alamadım. Bana vurdu Larin.
Bekle Ayaz, ben bir düşürmemi yapayım. Ya hadi.
Alacağım alacağım aldım.
Ya Ayaz neden böyle şeyler koyuyorsun?
Aldım. <laughs> Yenmek için. Evet arkadaşlar Larin'in aldım ve gördüğünüz üzere 3-0 arkadaşlar.
Hayır bana taret koyma.
<laughs> Ay Larin birazcık sinirlendi. Evet arkadaşlar.
Of, oyundan çıkıyorum ben ya.
Da kontrol gel. Şimdi sadece sopa oynayacağız arkadaşlar.
Vallahi çıkarım ben. Of, yapma ya.
Kardeşim <laughs> sinirlendi arkadaşlar.
Of, taret yok bende. Ben koysam da olur.
Tamam özür dilerim.
Of.
Arkadaşlar kardeşim birazcık sinirlendi. Şimdi arkadaşlar sadece sopayla, evet.
Ben atıyorum bu sefer. Ya ben atacağım.
Tamam.
Arkadaşlarım kabul et.
Sinirlenme hemen. Evet arkadaşlar şimdi sadece sopa oynayacağız.
Ya ben atacağım ben.
Kardeşimde de olduğu için sadece
Attım, kabul et. Aa dur, petim yokmuş.
sopa. Atmadım, pet koy.
Dur pet almam lazım pet.
Sadece arkadaşlar sopa oynayacağız Larin'le. Bakalım bence kıyasıya bir mücadele olacak.
Ben Ayaz'a çok kötü bir pet aldım anam. O da gitti.
Al bir şey, al hadi.
Ya tamam şunu alıyorum. Biraz güçlü sonuçta.
Evet.
Gelsin dur be.
Bakalım.
Gelsin. Ya da Ayaz ben şunu atacağım sana.
Sadece sop.
Hadi hadi bekliyorum.
Tamam. Evet bakalım arkadaşlar ilk kim alacak? Larin'le bence çok kıyasıya bir mücadele olacak. Bakalım.
Hadi ben sana atıyorum.
Hangimiz alacağız?
Ben atacağım.
At Larin. Evet. Attı Larin bana.
Kabul et.
Acep diyelim hemen. Evet bakalım arkadaşlar. Evet şu an server'a Larin. Bakalım. Sopayla oynuyoruz. Bakalım kim alacak. Hadi Larin.
Hadi bakalım.
Gel ben Larin'i alacağım. İddia ediyorum ben Larin'i alacağım diye.
Ayşe burada ben biraz sopayla güzel oynuyorum bence. Ayaz biraz oynamıyor.
Aynen.
Oy.
Ben hep PvP atan insanım. Larin ben. Arkadaşlar siz de şu an videoyu durdurun. Hemen aşağı gelin. Şu an Larin mi kazanır ben mi kazanırım? Şu an yorumları yazın arkadaşlar.
Evet. Bana
Acep bile.
pembe kalp koyun.
Arkadaşlar Larin diyenler Larin yazsın. Beni diyenler Ayaz yazsın.
Bence bana beni tutanlar
Yok yok Larin yazsınlar. Larin yazsınlar. Tamam.
ve pembe kalp koysun. Ayaz tutanlar da kırmızı kalp koysun çünkü kendi kırmızı.
Evet. Doğru başladı. Başladı. Tamam Larin. Başladı. Vuramıyorum.
Ayaz'a Ben vuruyorum.
Larin'e bir kez vursam var ya, vurdu bana.
Tuzakları koyamadık.
Yok yok, hayır, tuzak yok. Sadece sopa.
Koydum.
Sadece sopa ama.
Sen
Alıyorum ben. Alacağım arkadaşlar. Larin bana vuramayacak.
Ben sana vurayım da. Hoppa bak.
Vuramadım.
Çat. Patladı çat da çat.
Aldım.
Pat. Ben de alıyorum.
Ben aldım. Ben aldım. Vurma. Alma. Larin kazandım. Al. İlk eli kazandım.
Hadi gel.
Senin hatandı, kazandım. Evet arkadaşlar, Larin hata yaptı.
Evet, birazcık hata yaptım.
Gel. Başla.
Dur, sopamı alamadım.
Hadi gel. Gel. Hop. Vurdum bir tane.
Aa, çat.
Değmedi.
Tut tut tut.
Tok vurdum bir tane.
Yok.
Çok güzel vurdum. Aldım karakteri.
Sen bak. Çat.
Vuracağım. Gidiyorum. Gidiyorum. Gidiyorum.
Hayır, oradan koymak yok.
Gidiyorum. Tamam. Koyacağım.
Oradan koy.
Koyuyorum arkadaşlar.
Ya oradan koyma. Ay, hile sayılmaz.
Oradan koymadım.
Sayılmaz. Önüme şey çıktı.
<laughs> Tamam. Olmaz arkadaşlar bırak.
Dur.
Gel. Başla.
Ben sayıyı atayım mı?
Yok yok, direkt 3 2 1 de.
Tamam. 3, 2, 1, 0.
O, sen onunla mı oynayacaksın?
Dur. Şeyimi alamadım.
Tamam. Onunla oyna. Gel gel.
Yok, bunu alacağım.
Hop vurdum.
İlk önce ben alacağım.
Aldım. Aldım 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 aldım, ben aldım.
Ha? Ayaz dur.
<laughs> Ya vurdu ya. Vuracağım verir şimdi.
Ben alacağım. Alıyorum, aldım.
Aldın.
Ha, Ayaz! Burada beklemek yoktu.
Lan. Lan hayır.
Ah, çaldı.
Ya aldı arkadaşlar ya.
Ama sen ikisin, ben birim mal.
<laughs> Ne yapalım?
Ayaz dur, benim ekranım biraz çok var.
Aldı arkadaşlar şu an resmen. Gel başla.
1, 2, 3, 0.
Vur. Vur. Değmedi.
Ah!
Hop. Değmedi.
Ben pet çalmaya gidiyorum.
Vuracağım bu sefer.
Hayır.
Vur. Tamam vur. Vurdum vurdum vurdum.
Aa! Çaldım. Hayır, çaldım ki.
Hayır hayır, vurdum. Vurdum.
Ya Ayaz dur. Ayaz dur dedim ama.
Tamam. <laughs> Ay geldim. Ya bak dur diyorsun.
Ama Ayaz benim ekranım o zaman büyüktü.
Vurdum.
Ya Ayaz orada beklemek yok.
Yes. Tamam ben aldım peti.
Ah!
Larin'i çalamayacağım. Aldım. Aldım mı? Ya burada arkadaşlar bu Larin ne ya? Gel lan buraya.
Dur.
Al bedelini hadi. Arkadaşlar kardeşim çok sinirli.
Ya! Ya Ayaz orada beklemek yok.
<laughs> Orada beklemedim oğlum.
Ya.
Sen peti eline alınca geldim.
Ayaz oynayacağım.
Tam Larin'im bak.
Bekleme orada.
Video çekiyoruz. Tamam. Video çekiyoruz. Cıvıtmama ya. Koş.
Nasıl cuma?
<laughs> Ya oğlum nasıl vuruyor ya? Ben deli olacağım. Bakın şu yukarıdan Larin'in kafasına atlayacağım şimdi.
Ayaz atlama.
Tamam.
Öyle bir şey yok.
Vur. Ya nasıl vurdu ya? Arkadaşlar aldı ya.
Bir saniye, bir saniye arkadaşlar.
2-2 oldu ya.
Ayaz cıvıtma.
Tamam.
Çalacaksın işte.
<laughs> Oğlum aldı elini.
Yolunu acele.
Vurdum. Yes. Anne almadan yoktu vurmak. Aldım.
Ay almış. Tamam da.
Gidiyorum. Hayır. Ya nasıl vurdu ya?
Onu nereye fırlattım lan ben? Dur Ayaz çalabilir miyim? Lütfen Allah rızası için.
Yok.
Ya var ya ben oynamayacağım.
Yes. Ve şu an gerçekten vs atıyoruz Larin. Gerçek vs bu.
Oynamayacağım vallahi ya.
Alan alır 2-2 zaten maç. Alıyorum ben alıyorum. Ben alma ben alıyorum.
Ben alacağım.
Ya oğlum bak.
Aa, ben aldım.
Oğlum bak vuruşu vuramayacağım ben şimdi.
Ya önümden gelmek yok, arkadan geleceksin.
Vurdum. <laughs> Hop, hoş, tamam.
Hayır ben önünden de geliyorum.
Tam arkandan. <laughs> Alacağım. Alıyorum. Aldı. <laughs>
Önümden geldin ama sayılmaz.
Sayılmaz.
Hayır.
Tamam. Tamam. Larin kazandı arkadaşlar. Larin.
Sayılmaz.
Tamam, Larin kazandı arkadaşlar.
Yok.
Evet. Larin kazandı. Gel gel videoyu bitirelim.
Hayır tamam. Hayır böyle bitsin.
Şey gel. Ben gittim ama. Public'e gittim artık. Sen de Retro Game'ye.
Ay senin. Ayaz ben oyundan çıktım.
Retro Game'de hayır öyle yapma. <laughs> Arkadaşlar evet.
Ya bekle.
Gördüm.
Ben de bitirme.
Tamam.
Ben söyleyeceğim.
Tamam. Tamam. Allah'ını söyleyecek arkadaşlar. Larin abla çok sinirli arkadaşlar.
Hayır ne alacağım?
Onu kızdırmayın.
Şu anda bir tane tokat atmak istiyorum arkada. Ya vurma.
<laughs> Tamam. Tamam. Cıvıtma tamam.
Ah!
Cıvıma cıvıma.
Cıvıtma.
<laughs> Tamam gel hadi gel.
Arkadaşlarımı da kabul etmiyorum.
Gel. Gel.
Arkadaşlar abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın. Like, like, like.
Evet arkadaşlar.
Birazcık cıvıttım.
<laughs> Larin like like diyor. Evet arkadaşlar, bu tarz içeriklerin devamı için kanalıma <laughs> like atıp abone olmayı unutmayın.
<laughs>
Bugün videomuz bu kadardı. Videomu beğendiyseniz like atın işte. Ne diyeyim artık, bu çocuk durmuyor ya. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Ay.